Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kampımızın 31. günündeyiz. Bugün günlerden pazartesi 3 Ekim gününde sizinle beraber kimyasal tepkime hesaplamalarıyla alakalı sorular çözüyoruz. üçdörtbeş yayınları TYT Kimya Soru Bankası'nda kimyasal tepkime hesaplamalarıyla alakalı sorular çözeceğiz demiştik. Ama daha önce föyün sonundaki kitaptan aldığım sorular kalmıştı. Dedim ki video daha fazla uzamasın, şimdi çözelim arkadaşlar. Hadi gelin bakalım oradan başlayalım. Soru çözümünde de konuyu artık iyice oturalım. Bakın YouTube mecrasında en çok soru çözülen kanallardan ve en detaylı soru çözülen kanallardan birindesiniz. Sizlerden destek bekliyoruz. Yeni videoyu açtıysan abone olmayı unutma. Arkadaşlarına da kanalımızdan bahsetmeyi unutma. Tamam, hani demin söylemiştim ya size arkadaşlar. Sizin için uğraşıyoruz. O zaman sizden tek istediğimiz bu. Hadi gelin beraber soru çözümümüze başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, test 1 soru 12 diyor. X2 ve Y2 gazlarının tepkime sonucu Z gazı oluşmaktadır. Bu tepkime ilişkin mol sayısı zaman grafiği yukarıda verildiğine göre Z gazının formülü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bak arkadaşlar, bitenler tepkimeye girenler, tamam mı burada? Yani burada X2 ile Y2 tepkimeye girmiş. Sonunda ne oluşmuş? Z oluşmuş. Şimdi biz ne yapıyorduk? Başlangıç, değişim, sonuç diyorduk. Bu çok önemli demiştik. Böyle yazarsak bu tip sorularda mevzuyu anlarız. Bak başlangıçta 0.6 mol X2'den varmış. Son durumda X2'den 0.2 mol artmış. Bak 0.2 mol artan. Y2'den 0.2 mol varmış bak başlangıçta elimde. Son durumda kalmamış. Z'den de 0.4 mol oluşmuş. Yani son durumda elimde 0.4 mol Z var. Şimdi arkadaşlarım çok dikkatli izleyin. Demek ki 0.2 arttığına göre X2'den buradan 0.4 azalmamış mı? O zaman Y2'den de 0.2 artmamış mı? Bakın Y2 burada sınırlayıcı. Hatırlasana, biten sınırlayıcı demiştik. O zaman benim burada katsayılara baktığımda bak 2 buradan azalmış, 1 buradan azalmış. O zaman 2'ye 1 katsayı oranı yok mu burada? O zaman bak 2, şimdi şöyle 0.4 azaldığında 0.4 oluştuğuna göre 2'ye 2 oranında olmuş burada. 2 buradan alırsam 2 buradan oluşacak. Çok güzel. O zaman benim Z'nin içinde 4 tane X, 2 tane Y olması lazım. O zaman böyle olması için de 2 katsayısı var ya. Şöyle 2 tane Z dedik arkadaşlar. 4 tane X olması için X'in 2 olması lazım Z'de. Değil mi? O zaman Y'nin de 1 olması lazım. Yani şöyle düşün. 2 tane X, 2 Y dersen bunun içerisinde 4 tane, demin molekül formülü bulma sorusunda da yapmıştık. Bakın 4 tane X, 2 tane ne olacaktır bunun içerisinde? Y olacaktır. Yani benim formülüm X2 Y olacaktır. B seçeneğim doğru seçenek dedim ve hemen ne yaptım arkadaşlar? üçdörtbeş yayınları TYT Kimya Soru Bankası'nda test 1'de soru 4'teyiz arkadaşlar. Şimdi bakın 0.5 mol kalsiyum sülfür katısı tamamen yakıldığında ifadelerinden hangileri doğru olur diye sormuş. Tabi bu arada hocam niye föyden çözmüyorsun sen? Yani test kitabından çözmüyorsun? Demin oraya, birazdan oraya geçeceğim mesela. Ama şu yüzden arkadaşlar bakın, ben bu föyleri size ücretsiz veriyorum ya. Bu soruları siz ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Yani kitap almayan arkadaşlarım bile bu soruyu elde edebiliyor. Yani kağıtta çözebiliyor. O yüzden buradan çözüyorum. Tamam mı şimdi? Birazdan da PDF'ye geçeceğiz. Kitap olan arkadaşlarımız da oradan çözecek. Zaten ben sizlere bir çekiliş yapacağım. Az kaldı o çekilişe. Planlıyoruz arkadaşlar şu an. Sayın kurgucu hanımla eşimizle. İnşallah güzel bir çekiliş yapacağız. Bunun için işte çeşitli sayfalarla falan görüşüyoruz. İş uzuyor. O yüzden haber vereceğim size. Hani yapacaktık aklımızda. Şimdi soruya döndüğümüzde 0.5 mol kalsiyum sülfür. Bak şuraya yazayım. 0.5 mol. Şimdi hangileri doğrudur? Şimdi 1'e 3 oran varsa 0.5'ten 3 katı 1,5 mol oksijen harcamam gerekmez mi? O zaman bu doğru. Şimdi normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşur diyor. Bak 1 mol azaldı, 1 mol oluştu. 0.5 mol azalırsa buradan 0.5 mol oluşmaz mı? O zaman karbondioksit için yapıyorum. Bunun 1 molü 22,4 litre ise normal koşullarda her gaz gibi. O zaman bunun 0.5 molü kaç litredir dersem buradan 11,2 litre bulmam mı arkadaşlar? O zaman bu da doğru olmuş oldu. Bakın 64 gram SO2 gazı oluşur diyor. Şimdi SO2'nin 1 molüne bakalım. 1 molüne 1 mol kükürt var. Kükürtün 1 molü 32 grammış, soru bana verdi. 2 mol oksijen var. 1 molü 16 gramsa 2 molü 16 çarpı 2 gramdır. Artı dedim arkadaşlar, 32 32 toplarsam 64 gram bölü mol. Yani 1 molü 64 grammış. O zaman bunun emasını ben bulmuş oldum. Arkadaşlarım 64 gram SO2 gazı oluşur demek şu. 1 mol oluşur demek. Bakalım 1 mol mu oluşuyor? Bak 1 mol CS2 tepkime girip azaldığında 2 mol oluştuğuna göre 0.5 mol girerse de 1 mol oluşur. Bunun 1 molüne 64 gram demiştik. O zaman ne dedik? Bu da doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim E seçeneği dedik. Hadi gelin bakalım şimdi kitaptan devam edelim arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, şu an kitaptayız. Bakın test 1'deyiz. Test 1'den devam ediyoruz arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hesaplamalar kısmında arkadaşlar. Bakın şimdi de hemen devam edelim. Birinci sorudan bir başlayalım. Birkaç soru çözelim. Ondan sonra diğer sorulardan da çözeceğiz. Diyor ki bana, birazcık küçültebilirim. Diyor ki bana yukarıdaki denkleme göre 9,2 gram sodyum metali yeterince su ile tepkimeye girdiğinde normal koşullarda kaç litre H2 gazı elde edilir? Şimdi sodyuma baktığımda 1 molü 23 grammış. Bak sodyum için yapıyorum. Sodyumun 1 molü 23 gramsa 9,2 gram için diyor bu kaç moldür dersem buradan da 4 mü gelir? 0,4 mol gelir değil mi arkadaşlar? Bakın 0,4 katı 0,4 katı. O zaman ben buradan 0,4 mol sodyumu tepkimeye soktuğumda bakın 1 mol katsayılar önemli demiştik. 1'e yarım oran var. O zaman 0,4'ün de yarısı ne yapar? 0,2 mol yapar.
H2 gazına geldim. Bakın normal koşullardaki hacmini soruyor. 1 mol her gaz gibi H2'nin de normal koşullardaki hacmi 22,4 litre gelecektir. Buradan 0,2 mol H2 oluşmuş. O zaman buradan ne diyorum arkadaşlar? 44,2 katı 44,8. Bir virgül geriye geldiğimde 4,48 48 litre ne olacaktır? Olmuş olacaktır. Yani B seçeneğim doğru seçenek dedim. Hemen yeni soruma, diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Yine bakın. Diyor ki denklemine göre 3,4 gram amonyak gazı elde etmek için toplam kaç mol gaz harcanır? Toplam harcananı bana soruyor. Şimdi bakın NH3'e baktığımda 1 molün ağırlığını bulmam lazım. 1 mol bir molekülde 1 mol azot var, 14 gram artı. 3 mol hidrojen var. Hidrojenin 1 molü 1 gram, 3 molü 3 çarpı 1 gram. O zaman toplam 1 mol NH3'ün 17 gram olduğunu buluyorum. Şimdi 1 molü 17 gramsa 3,4 gram oluşturmak için diyor kaç moldür dersem buradan da 0,2 katı mıdır arkadaşlar? 0,2 mol olduğunu bulurum. Matematik buralar. O zaman şimdi buradan 0,2 mol elde etmem için bakın katsayılar önemli dedik. Bakın 1, 3, 2 katsayısı varsa 0,2 mol oluşması için buradan 0,3 mol azalmalı. Buradan da 2'ye 1 orandan 0,1 mol azalmalı. Toplam 0,4 mol gaz kullanmalıyım arkadaşlar. Hemen 3. soruma geldim. Şimdi diyor ki bana denklemine göre 0,5 mol alüminyum karbür bileşiğini tamamen tepkimeye sokmak için kaç gram H2O gereklidir diye soruyor. Şimdi katsayılara baktığımda 1'e 12 oran var suyla alüminyum karbür arasında. 1 mol alırsam sudan 12 mol alacağım. O zaman buradan 0,5 mol azaltırsam tam 12 katı bunun 6 mol olmaz mı? Yani sudan 6 mol kullanmak zorundayım. Şimdi H2O'nun 1 molün ağırlığını artık biliyoruz da yeni izleyen arkadaşlarımız için. Şimdi 1 mol molekülde 2 mol hidrojen atomu var ve 1 molü 1 grammış. O zaman 2 çarpı 1 gram dedim. Artı 1 mol oksijen var. Oksijenin 1 molü 16 grammış. 16 gram oksijen dedim. Buradan toplam oksijenin 1 molü 18 gram bölü mol gelir. Oksijen arkadaşlar 1 molü 18 gramsa o zaman 6 mol diyeceğim ben. 6 mol H2O azalması için yani buradan ne kadar su gerekir diyor ya bana. O zaman ne diyeceğim? Kaç gramdır diyeceğim. O zaman buradan ne geliyor? 108 gram su lazım diyorum arkadaşlar. Yani bakın şuraları karıştırmayın. Yani 1'e 12 burada senin oranın. Bunlar yani N'e 12N azalmak gibi. Yani K'ya 12K. Bu sadece bir oran. O zaman ne olur? Sen 0,5 mol alırsan da 6 mol azalır. Suyun 1 molü 18 gramsa 6 mol de 108 grammış. Temel seviye sorulardan dedik arkadaşlar ve hemen geçiyoruz. Evet, bu soruyu çözdük değil mi demin? Aynen çözdüğümüz soru. Hemen geliyorum diğer sorumdan devam ediyorum arkadaşlar. 5. sorudayız. Bak şimdi.
Diyor ki bana denklemine göre 3 mol azot ve 6 mol H2'nin tam verimli tepkimesinden kaç mol amonyak oluşur diye soruyor. Şimdi bakın şöyle bir tepkime yazayım ben. N2 artı 3 tane H2 gitti 2 tane NH3. Ne yapıyorduk böyle sorularda? Başlangıç, değişim ve sonuç mu diyorduk? Çünkü ikisini birden veriyor bana bak. İkisini birden veriyor. Şimdi senin elinde 3 mol azot, 6 mol hidrojen var. Yazalım, 3 mol buradan var, 6 mol buradan var. Arkadaşlar 3'e 1 oran var. Bak veyahut da şöyle diyelim. Azottan 1 aldığında hidrojenden 3 alacaksan, azottan 3 aldığında mesela birinden 1 azalacak ya. Ben buradan 3 alırsam buradan 9 almak zorunda değil miyim? Ya elimde 9 var mı? Yok. O zaman böyle yapamam bunu. Bak yavaşladım ve önemli yerlerde üzerine basa basa gidiyorum. Bak bu katsayılara göre yapacaksın her şeyi. Ama mantık kurallarına da uyacaksın. O zaman diyorum ki ben buradan 6 mol azaltırsam 3 azaldığında 1 azalacağına göre 6 azaldığında da buradan 2 mol azalması lazım. Bak 1 azalıp 2 oluşacağına göre buradan 2 azalırsa buradan artı 4 mol oluşur. O zaman buradan 1 mol azot artar. Hidrojenden kalmadı. 4 mol de amonyak oluşacaktır. Kaç mol amonyak oluşur diyor? 4 mol amonyak oluşur dedik arkadaşlar. Ve 6. sorumuza geçtik. Yine aynı miktarda, aynı tarzda bir soru. Tamam. Aynı kafada hazırlanmış bir soru. Bak denkleme göre 0.2 mol C2H2 ile 0.6 mol H2 kapalı bir kapta tam verimli tepkimeye girdiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bak şuradaki boşluğa yapayım mı? Tepkime yazıyorum bak. C2H2 artı 2 tane H2 gitti C2H6 dedim. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk? Başlangıç, değişim ve sonuç. Şimdi arkadaşlar senin elinde başlangıçta ne varmış? 0.2 mol C2H2, bak şundan 0.2 mol varmış. 0.6 mol de H2 varmış. Arkadaşlar bak 1 mol azaldığında 2 mol azalacak. O zaman şöyle diyeyim, tam tersini değil mi? Bak 2 mol azaldığında 1 mol azalacaksa H2'nin bittiğini düşün. 0.6 mol azaldığında buradan 0.3 mol azalması gerekmiyor mu? Elinde var mı kardeşim? Elinde yok. Yok. Sınırlayıcı bileşen bu değil. O zaman sınırlayıcı bileşen C2H2, yani ben buradan 0.2 mol azalttığımda bak 1 azaldığında 2 azalacaksa 0.2 mol azalttığımda da 0.4 mol azalacak. Bakın 1 azaldı 1 oluştu. 0.2 azalırsa da artı 0.2 mol oluşur. Kalmadı. 0.2 mol hidrojen arttı. 0.2 mol de C2H6 oluştu. Bak şu artan şu oluşan. 0.2 mol H2 artar diyor. Tabii ki de doğru.
Sınırlayıcı bileşen C2H2'dir diyor. Bakın sınırlayıcı bileşen bitendir. O zaman ne dedim? Doğrudur. Değil mi? C2H2'dir. Tepkime sonunda kapta toplam 0.2 mol madde bulunur ama şimdi bak 0.2 mol oluştu. Artan da hala kabın içinde ya. Öyle düşün. O zaman kapalı kapmış bak, buradaki gazlar uçup gitmiyor. Kapalı kap. Buna da dikkat et yani. O zaman kabın içerisinde artan da bulunduğu için tamam 0.2 mol oluştu ama artan da olduğundan dolayı bu doğru olmaz. Doğru seçeneğim ne dedim? C seçeneği 1 ve 2 dedim ve hemen hemen yoluma devam ettim. Çıkmışa dokunmuyoruz, başımıza iş almıyoruz. Daha basit, emin ol bak. Hadi çöz sen çöz, kitabı aldıysan bir çöz bakayım. Bak daha nasıl anlatayım arkadaşlar ya, mantığı anlattık ya. Bülent hocamız da sağ olsun efsane sorular yazmış bize. Yani gerçekten olayı tam anlatan sorular arkadaşlar. Yani eminim ki sen burada hiçbir sıkıntı çekmeden burayı tokatlayıp atarsın. Bak tokatlayıp atarsın. Kendine inanıyorsun kardeşim. Hadi devam. Hadi devam. Enerji diyoruz. Şimdi diyor ki bana yukarıdaki denkleme göre 44,8 gram demirin paslanması için kaç litre O2 gerekir diyor. Bak bu pas demiştik size anlatırken. 2'ye 3 bölü 2 oran var bak. Ha güzel bak, oranlar değişecek burada kanka. Bak şimdi. 44,8 gram ya hocam, 1 mol 22,4 diye falan atlama şak diye kalırsın. Abi katıdan bahsediyorsun. Şimdi demirin 1 molü 56 gram bak. Tamam. Şimdi 1 mol demir bu başka bir şey yani. 56 gram normal koşullarla falan alakası yok. Normal koşullarda gazlarda yaparım ben onu. Şimdi 1 mol 56 gram diye soru bana söylemiş. O zaman 44,8 gramı kaç moldür diyorum. Ben kimin için yapıyorum bunu? Demiri için yapıyorum arkadaşlar. O zaman n buradan ne geliyor? 44,8 bölü 56 geliyor arkadaşlarım. Buradan ne gelir? Şimdi 448 bölü 56 sanırım 8 geliyor arkadaşlar. Ve buradan 0,8 olduğunu bulurum. Yani 0,8 mol demir harcanıyormuş. Bak şuradan 0,8 mol harcandı. Şimdi kaç litre O2 gerekir diyor bak. Şimdi 2 mol azalttığında 3 bölü 2 mol azaltman lazım. Yani 2'ye ne kadar var? 3 bölü 2 nedir? 1,5'tur arkadaşlar. Şimdi 2'nin 0,4 katını aldın ya. O zaman 1,5'un da 0,4 katını alırsan buradan 0,6 mol azaltman gerekir. Yani buradaki oran orantı şu. 2 mol demir harcandığında 3 bölü 2 mol O2 harcanacak. Bakın oran orantıdır. Doğru orantıdır bu. 0,8 mol için ne kadar gerekirdir? Bunu pratik olarak şöyle yapıyorum. Diyorum ki mesela 2,08 burada mesela 0,4 ile çarpmışım. O zaman 1,5'tur 3 bölü 2. Ben bunu da 0,4 ile çarparsam 0,6 mol gerekir diyorum. Şimdi bana diyor ki kaç litre O2 gerekir? Bak şimdi.
1 mol, bak artık yapabilirim. O2'den bahsediyorsam 1 mol O2 her gaz gibi 22,4 litre ise o zaman 0,6 molü kaç litredir dersem arkadaşlar buradan 22,4 ile 0,6'yı da çarparsak 13,44 litre olarak burayı buluruz ve D seçeneği doğru seçenek dedim. Arkadaşlar birazcık matematiksel kısımlarda sıkıntı olursa olur ama rahatça halledebilirsiniz. Şimdi bakın buna benzer bir soru yapmıştık. Dedik ki mol ağırlığı sorusu. Yani X'in mol kütlesini soruyor. Bak 3,4 gram MnO3'ün tamamı denklemine göre bir miktar X ile birleşerek 6 gram Y ve 5,4 gram Z oluşturuyor. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır? Arkadaşlar bak. Şimdi 6 gram Y oluşuyormuş. Gram. 5,4 gramda ne oluşuyormuş? Z. Toplama baktım. 6 ile 5,4'ü toplarsam 11,4 gram olmaz mı? Şimdi arkadaşlar ben buradan 3,4 gram azaltırsam, şimdi mesela kütlenin korunum yasası A dersem başlangıçtaki toplam kütle son durumdaki toplam kütle eşit olmayacak mı? O zaman şöyle diyorum, 3,4 artı A başlangıçtaki kütle son durumdaki toplam kütle dedim 11,4. A'yı da buradan 11,4'ten 3,4'ü çıkartırsak 11,4 eksi 3,4'ten arkadaşlar A'yı da buradan 8 olarak mı buluyorsun? 8 gram olarak buluyoruz. Yani X'in ben neyini buldum? Gramını buldum arkadaşlar. Bu 8 grammış. Bak şimdi ben size mol ağırlığı bulurken ne dedim? N eşittir M bölü MA yapabilirsiniz. Sen buradan M'i buldun. X için 8 gram geldiğini buldun. Şimdi amonyağa bak bir de. Bak güzel soru, güzel hazırlanmış. Şimdi amonyağın 1 molü 17 gram değil mi? Bak 1 molü 17 gram. O zaman 3,4 gram girmiş kaç moldür dersem N de buradan 0,2 mol gelmez mi arkadaşlar? O zaman bak 0,2 mol geliyor ya. Bak 4'e 5 oran var. O zaman 0,2'ye kaç olur? Bak bunun yarısının bir virgül gerideki hali, yarısının bir virgül gerideki hali. O zaman yarısı 2,5, bir virgül geriye gelirse ne gelir? 0,25 olarak gelir arkadaşlar. O zaman 0,25 mol X'miş. Bak hemen yazdım. Şunu da diyebilirsin mesela. 0,25 mol X kaç grammış? 8 grammış. 1 mol X kaç gramdır? Mol ağırlığıdır bu bunun. 1 molünün ağırlığı. O zaman buradan ne geldi? 32 gram bölü mol geldi. D seçeneği dedim. Veyahut da şöyle dersin. Ben bunun molünü buldum. 0,25 molmüş. O zaman 0,25 eşittir 8 bölü MA'dan MA yine ne bulursun buradan? 32 gram bölü mol olarak bulursun ve soruyu rahatça çözersin arkadaşım. Ve hemen geldik diğer sorumuza.
Hemen 10. sorumuza bakıyoruz. Denklemine göre aynı koşullarda eşit hacimli CS2 ve O2 gazlarının tam verimli tepkimesinden 15 litre ürün oluşuyor. Buna göre hangi gazdan kaç litre artar? Bak ben size aynı koşullar deyince N ile V doğru orantılı demedim mi? Yani sabit basınç ve sıcaklık derse yani mol ile hacim doğru orantılı. Yani mol yerine hacim kullanabilirim ben. Gel tepkimeyi şuraya yazayım. CS2 artı 3 tane O2 gitti. CO2 artı dedim 2 tane SO2 olduğunu buldum arkadaşlar. Ne diyorum? Başlangıç, değişim, sonuç yapacağım ve bu çok önemli. Bunu niye yapıyor sizce? Bir cevap verin bakalım. Şimdi şöyle. Tam verimli tepkimesinden eşit hacimli diyor ya. 15 litre ürün oluşmuş. Bak buradan 15 litre toplam ürün oluşması için ben buradan bak mesela buradan V hacim alırsam buradan 3V hacim alacağım mı? O zaman buradan V oluşacak. Buradan da 2V oluşacak. Yani V 2V. Toplam kaç V oluştu? Yani buradaki hacim oranlarıdır mol oranları demiştik. Konu anlatımını hatırla. O zaman 3V ürün oluştu. Arkadaşlar 3V eşittir 15 litre ise V'yi buradan 5 olarak bulurum. Yani buradan 5 litre karbondioksit, buraya 5 yazarsak da 10 litrede ne oluşmuş? SO2 oluşmuş. Bak buradan o zaman 5 yazdığımızda buradan 15 litre ne yapıyor? O2 harcanıyor. 5 litre de buradan harcanıyor. Bak o zaman benim başlangıçta eşit hacim dediğime göre bak 15 litreye 5 litreye oran. 3'e 1, 15'e 5. O zaman 15 litre buradan, 15 litre buradan alacağım. Son durumda bak 15 litre 15 litre burası bitti, arttı. Yani bu sınırlayıcı. Sınırlayıcı. O zaman bak başlangıçta buradan eşit hacim dediği için bak dikkat et, eşit hacim dediği için 15'e 15. Niye hocam 15 15? Eşit hacim olsun diye. Yani ben buradan alıyorum. Tamam mı? 15'e 15. O zaman benim buradaki başlangıçtaki 15 litre CS2'min de 5'i azaldı. Ne yapacak? 10 litresi artacak. Yani 10 litre CS2 artar. D seçeneği doğru seçenek olmuş olur. Yani yapmanız gereken bu arkadaşlar. Daha ne diyeyim yani. Geldik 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 nereye? 11. soruma. Ve ne yapacağım arkadaşlar? Burayı çözeceğim. Diğer sorumuzu zaten ne yaptık? Soru çözümümüzde çözdük. Ve bu son sorumuz olacak arkadaşlar. Burada kalacağız bundan sonra ki ösym soru çözümü var yarın. Orada da böyle yine buna benzer sorular çözeriz. Bunlara benzer sorular. Bak şimdi denklemine göre gerçekleştiren aşağıdaki tepkimeler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bak. Şimdi burada 1'e 3 oran var ya bak. 1'e 3 oran var. Bu şu demek yani ben buradan bir tane alırsam 3 tane H2 alacağım. 2 tane NH3 oluşacak. 10 tane alırsam 30 tane alacağım. 20 tane NH3 oluşacak. Yani buradan bir deste alırsak 3 deste H2 alacağım. 1 deste N2, 3 deste H2, 2 deste de NH3 oluşacak. Arkadaşlar bak 1 gram 3 gram H2'den 2 gram ya kütlenin korunumu yasasına uymuyor bak, bu değil. Yani böyle bir şey değil. Gram oranları değil bunlar.
Bak 2 tane N2 ile yazalım. Bak 2 tane N2 ile o zaman 6 tane H2'den, bak 6 tane H2'den, bak aynı oranda değil mi? 2 katı, 2 katı ne kadar oluşur? 2 katı 4 tane NH3 oluşur. 4 tane NH3 oluşur demiş. Doğrudur. Üçüncü öncülüme baktım. Aynı koşullarda 3 litre N2'den, bak aynı koşullar diyorsa, bak ben size ne demiştim? Aynı koşullar diyorsa molle yani N ile V doğru orantılı. O zaman aynı koşullarda 3 litre buradan alırsam 3 katı 9 litre H2 alacağım. Bunlar birleşecek. Ne olacak? 1'e 2 oranından 6 litre NH3 oluşacak. Yani 9 litre H2'den en fazla 6 litre NH3 gaz oluşur. Doğrudur. 1 ve 3 C seçeneğim doğru seçenek dedik ve videomuzun sonuna geldik sevgili canavarlar. Hadi gelin bakalım nerede kaldık, bir işaretleme yapalım arkadaşlar. Geldik tekrardan ve artık 31. günümüzün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. 31. günde saat 6'da kimyasal tepkime hesaplamalarıyla alakalı size konu anlatımı yaptık. Şimdi de saat 8'de soru çözümümüzü yaptık ve bugünün sonuna geldik. Yarın 32. gün, yarın 4 Ekim ne yapacağız artık? ösym sorularını çözüp bu kimyasal tepkimeler, mol kavramı, kimyanın temel kanunları kısmını bitireceğiz. Son 3 ünite kaldı arkadaşlar. Üniversite sınavında bu kısımdan bu kadar zor soru gelmez. Tamam. Bak bir daha söylüyorum. Şuraya kadar geldiysen bak ne olursun demek ki bir şeyler buldum bu kanalda. Arkadaşlarımıza arkadaşlar söyleyelim, destek atalım, videoları beğenelim, tamam mı? Kesinlikle bunlar çok önemli. Bakın kanalın büyümesi açısından sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum ve sizler için çok emek veriyorum. Sizlerden de kendiniz için emek vermenizi istiyorum. Bakın başarı çalışarak olur. Bak büyük hayallerin varsa büyük çalışmalısın, tamam? Küçük adımlar atıp büyük başarı bekleyemezsin bu hayattan. Küçük adımlar atarsan küçük hayaller kurmuşsun demektir. Büyük hayaller kuracaksın ve çok çalışacaksın. Benim öğrencim böyle olur. Şimdi burada kaldım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Her birinize iyi çalışmalar diliyorum.